Yani şöyle biraz gideyim. Aa! Neyse be gideyim bari. Ah lan lan burada birisi kaza yapmış. Lan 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 bu gitti. Lan bu gitti. <laughs> Hayır. Bu gitti. <laughs> Lan arabasıyla dalga. Oğlum ben sana kaç kere dedim ehliyet alalım diye. <laughs> Lan oğlum ne yapacağım? Arabamla bunu götüreyim bari. Tamam gidiyoruz. Gidiyoruz. Neyse be gideyim. Lan lan lan. Lan. Lan hayır. Lan lan lan. Lan lan lan. Lan ne oluyor? Aa, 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 aa. Hayır. Hayır.
Şahıs böyle konuşurken eşi ölmüşse buradan şahsa bir çarpıyor. Tacizci olduğu iddia edilen müteahhit metrelerce savrulduğu yere düştü.
Ne oluyor? Lan. Bir dakika.
Çıkmaz. Yüksek Seçim Kurulu'nun açıklamayı yaptığı ana kadar bir karar alamayacaklar dedi.
Aa, beni yenemezsin. Biliyorum evet.
Hırvatistan'dan dönüş yolunda soruları yanıtladı Cumhurbaşkanı.
Ama o yenebilir. Dı dı dı. Ben gidiyorum. Tamam.
Müteahhit görevlerine iade edilecek sözleri üzerinden Kılıçdaroğlu'na yüklendi.
Aa. Şu iyileştiriciyi alayım.
Sen bu yetkiyi nereden alıyorsun?
Lan iyileştirici. Hayır.
Zaten bunlara kalsa Öcalan'ı da bırakacağım derler tepkisi gösterdi.
Aa. Aa. Lan.
Ekonomideki gelişmeler gündemindeydi.
Lan.
Başka ülkelere güven kalmadı ama Türkiye'ye güven var dedi.
Aa. Ah. Lan.
Dost ülkelerin verdiği destekle döviz sıkıntısının aşılacağını söyledi.
Lan. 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 Aa iyileşmişim. Yes be.
Fahiş fiyatları büyük
Kardeşim attı bunu. Neyse gideyim be.
Erdoğan on altı Eylül'de Semerkant'ta Putin'le buluşacak. Kış öncesinde doğalgaz temenni ediyorum ki
Hmm, neyse be gideyim.
Amerika
Ah.
savaşacaklar,
İntikamımı, intikamını aldım.
bunun için de bize isimler
Ah. Demek benim turuncuyu öldürürsünüz.
Lideri Kılıçdaroğlu partisinin kuruluş yıl dönümünde
Aa, şunu öldür kar. Tamam. Sen kimsin he? Oğlum bak adam ol lan. Bak ben kardeşlerimin en büyüğüyüm, anladın mı? Ee, en büyüğüsün, ne yapayım en büyüğüysen? Oğlum bak dalga geçme lan. Ha, dalga geçirsem ne yapacaksın? Dalga geçersem şunu yapacağım bak. Şunu. Bir, iki, üç.
Dile getirdi.
Bunu yapacağım, anladın mı?
Bizim borcumuz var onlara karşı. Tarih yeniden bizi
Oh, tamam abi. Tamam. Tamam abi ben gidiyorum abi.
Hayal edebileceğinizden çok daha fazlası Disney Plus'ta.
Telefonu kapatsana.
Arkadaşlar bakın çok sorarsınız bunları nereden aldınız diye.
Yeni sigara aldım ha.
Vodafone her şey yanımdadan aldık tabii ki.
Siz kimsiniz? Ya sen beni mi vuracaksın? O Spider-Man? Evet ben Spider-Man'im. Oğlum Spider-Man senin burada ne işin var? Ya ben şey, hani şu turuncuyla mor var ya. Ee? Lan oğlum siz burada konuşuyorsunuz, ben burada yaralıyım. Dur kardeşim hemen seni iyileştiriyorum. Oğlum o iyileştirici be. O, o tamam iyileştiriciymiş. Oğlum ayağımdan çekilir misin? Tamam Melon. O kim lan? Bil bakalım kim? Spider-Man. Ne? Şaka yapıyorsun. Ana! Spider-Man abi. Lan Melon senin burada ne işin var? Şey ben burada şey takılıyorduk ya abim. Aa Korn senin abin mi? Evet. Oğlum, oğlum sen küçücüktün böyle bebektin. Büyümüşsün maşallah ya. Evet de Spider-Man abi senin e, sesin bir yerden bana tanıdık geliyor. Şey, e, bil bakalım ben kimim?
Mahkum yeni
Lan! Lan! Oğlum bak. Adam ol. Aa ayağımı kırdım. Neyse. Evet. İkizim. Evet ben ikizinim. Dur maskemi takayım. Tamam. Tamam. Benim özel güçlerim var. Nasıl? Bak. Bak şimdi. Mesela şuradan bak. Mesela bak nasıl biliyor musun? Nasıl? Bak mesela şuraya tırmanıp biliyorum. Nasıl? Bak.
iki bin yirmi iki Cuma saat on
Vay! Bak ben buradayım artık. Oha. Diğer elimle de şuraya atabiliyorum. He, nasıl? Bak şuraya da şuraya atıyorum.
dokuz Eylül Cumartesi
Bak burada şuraya atıyorum. Adam güzel. Bak. Şimdi bak buraya tırmandım. Oha. Lan adamın özel gücü var. Bizim niye yok? İsterseniz size de verebilirim. Ee, e, evet ben buraya her yere tırmanabilirim. Her yere tırmanabiliyorum ben. He. Bak. Bak şuraya tırmanacağım mesela. Bak şuraya tırmanıyorum.
Büyük bir şeref, büyük bir onur.
Mesela ee, tamam tırman.
Tıpkı yüz yıl önce Türk askerinin olduğu gibi Kütahya'dan yola çıktılar ve askerin
Oğlum. Bak şuraya tırmanıyorum. Lan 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 Spiderman abi ne yapıyorsun ya? Daha doğrusu ikizim. Ya abi yanlışlıkla oldu ya. Şu ipi çıkar bir kafamdan. Tamam. Tamam. Ah kolum kırıldı. Dur şu iyileştiriciden de az kaldı ya. Ah. Evet.
Şu an taşıdık bayrağımızı omuzumuzda ve hiçbir
Aa, dur ben burayı baştan başlatıyorum lan. Lan. Lan ne oluyor?
Baran, sana yemek koyayım aşkım.
Tamam.
Bütün İzmirlilerin yüreğinde bugün. Görüyorsunuz şu anda Türk bayrağı durdu. Biraz ilerleyelim. Şimdi tüm şehitlerimiz için saygı duruşuna geçildi.
Güller Diyarı Isparta'dan sevgiler, saygılar sunuyorum.
Neyse be.
Güzel günü.
Ben aslında Baran'dım. Dın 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 dın.
Kemal Kılıçdaroğlu İzmir'de.
Atamız olmasaydı
La düşüyorum. Hayır lan orada birisi mi var? Hemen onu kurtarayım. Lan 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 lan.
İzmir'de coşku olması için herhangi bir etkinliğe ihtiyaç yok. İzmirliler değil sadece.
Dur seni kurtarıyorum tamam.
Tayyip Erdoğan, e, Kemal şey, neydi o?
Ve marşlarla bu
Hah.
Mustafa Kemal Beceremedi.
Kurtardım seni. Tamam.
Son kanımızla, son nefesimizle biz bu kanımızı
Atatürk'ün kellerini, heykellerini koparmaya kalkıyor bu.
Büyük Atatürk.
Git. Git.
Bir iki hareket yapmak istiyorum.
Tarkan konseri böyle bekleniyor.
Ah ah. Sp- Spiderman? Evet ben aslında Baran'ım. Ne? Evet. Şimdi e, seni kurtardım ya. He. Olan. Abi sanırım yolculuğumuzun sonuna geldik. Ne? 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 Hayır! Lan düşüyoruz düşüyoruz. Hayır hayır. Hayır. Aa! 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 Lan ip çözüldü, ne yapayım? Ah. Lan ip niye bu ip sağlam değil mi lan? Lan kahverengi ipim ay, ipi almam lazımdı. Ya, ah. Ölmek üzereyiz. Dur. İlk öncelikle seni iyileştireceğim Chico, tamam. Ah. Hayır hayır. hayır. Ah, tamam. Hayır. Hayır seni iyileştirmem lazım. Ah. Hadi tamam. İyileştirme.
Karakola gideceğim şimdi.
Kim?
Biz.
Siz kim?
Ben. Hemen koyan arkadaşlar.
Sen niye gidiyorsun karakola anlamadım.
Kızın telefonu çalınmış gerizekalının, bizi şikayet etmiş.
Ah, ah.
Bak serviste bunlar bunlar var dedi.
Oh be, hayatımı kurtardın.
Şimdi ben sikerim seni de kemere de kızı da ha.
Evet. Ya baba.
Anladın mı? Karakol kaldı o da ona da mı düştük artık?
Kahverengi ipi almam lazımdı ya. Hmm. Bakayım yüzüne, Baran mısın?
Bir karakol kaldı ona da mı düştük şükür artık?
Ee, tamam.
Yok be yok.
Bak.
İfade.
Sen Baran değilsin. Şey, ben bir deney sonucu karpuza dönüştüm de. Hem karpuz mu? Evet. Bana pizza ver la. Ee, pizza mı? Ee, senden pizza kokusu alıyorum. Ah, sen pizza mısın? Ay, ay pizza değilim ben. Hayır, hayır, hayır. Çıkın, ben pizza değilim. Nyam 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 nyam. Çok lezzetli lan bu. Sen Baran olamazsın, sen de karpuzsun. Hayır. Oh. Oh. Çok güzeldi. Ah. Çok iyiydi ya. Aslında ben gerçek Baran değilim. O kimdi lan o? Neyse. Yemeğe devam mı etsem ya? Evet ya, yemeğe devam edeyim. Gel lan bu gece. Lan ya ben. Ya şu Spiderman kostümünü yemeyeyim ya. Belki e, lazım olur. Dur hatta giyeyim ya. Şöyle. Oo, çok güzel. Ya birazını yedim de. Neyse yemeğe devam etsem. Neyse. Ay dur dur yemeğe devam edeyim ya.
Baran şöyle yüksel oğlum.
Dur ya.
Ben oğlumu doyurayım hadi. Yukarı çık.
Ya dur dur.
Tamam yukarı çık, seni doyuracağım.
Aa, dur lan, ağzım olmadan nasıl yiyeceğim ben? Lan ağzım ölmedi nasıl yiyeceğim? Neyse atayım şunu. Puy. Vı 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 vı. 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 Lan karpuz ikiye bölündü.
Hadi kalk oğlum.
Ya. Ya dur.
Yok şuraya dik lan şuraya. Dur. Heh.
Lan. Lan o kim la? Neyse be.
Doğru olur mu?
Lan o kim?
Yani bu adı olan, nereye gideceği belli olmayan
O kim lan? Baran?
varsa adayınız, adayınızı açıklarsınız değil mi?
Aa! Baran! Hayır, niye yaptın?
Öyle geldiler, bize baskı kurdular. Biz geri adım attık. Bizim kitabımızda yoktur o. Biz o öyle görmedik. Mücadele ise sonuna kadar.
Ben aslında o Baran'dım. Ama sen beni yedin. Hayır, tamam, tamam, bir daha yapmayacağım. Sen kimsin?
Herhalde bunlar
Ben mi? Evet, sen çıkasın tabii.
Kim kazanır sence bunda? Kılıçdaroğlu kazanır.
Hayır, yapma. Aa, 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 aa.
He.
Birbirimize güveneceğiz.
Hayır.
Gerçek anlamda demokrasiye
Hayır, yapma, tamam. Aa.
Daha önce adaylığa hazır diyen Kılıçdaroğlu da
Seni bozacağım. Hayır. Hayır.
birbirimize güvenmeliyiz diyerek verdi mesajlarını.
Yapma. Sen beni yemeseydin bu olmayacak. Hayır, hayır, tamam.
Ve şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'ndan devam edelim.
Hayır. Hayır. Ay. Ay. Bunu sen istedin. Hayır. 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 Ah. Hayır.
Aracı koyuyorlar benimle görüşmek için.
Aa, ne oluyor bana? Aa.
Acaba onu da ikna eder miyiz?
Aa, ne oluyor? Aa, şu kırmızı şırınga ne?
İkna edersin ama beni ikna
Hayır.
Bir takım medya üzerinden bazı kurmaylarımın beşli çetelerle görüştüğüne dair haberleri devreye sokacakları bilgisi geliyor.
Aa. Aa. O. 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 O.
Kimlerin bu operasyonun arkasında olduğunu da biliyorum. Benim böyle kurmaylarım olmaz, oldurtmam.
Chica. Hayır.
C H P lideri çok dikkat çekici bir çıkış yaptı. Kendisi olduğu iddiasını dile getirdi.
Hayır. Hayır. Şunu çıkartayım.
beş ay önceki sözlerini hatırlatarak ya bana katılın ya şimdi şu anda yolumdan çekilin.
Katil oldu. Hayır. Kendi sevgilimi öldürdüm. Hayır, hayır. Artık kendimi öldüreceğim.
Yol arkadaşlarıma dedim, beşli çeteler, bazı sermayedarlar, varlıkçılar, çantacılar bu ülkenin ikinci yüzyılını dizayn etmeye kararlı. Ben ve arkadaşlarım da onlara karşı dimdik durmaya kararlıyız. Benimle olacaklara net söyledim. Bay Kemal'de komisyon olmayacak, ihale olmayacak, haksız zenginleşme olmayacak.
Artık kendimi öldüreceğim.
Benimle yürüyecek olanlar bunu bilerek gelsinler. Kılıçdaroğlu daha önce garantili işlere imza atan müteahhitlerin kendisiyle görüşmek istediğini dile getirmiş, kapıyı sert kapatmıştı. Şimdi de kendisine yakın bazı kişilerin o müteahhitlerle görüştüğüne dair haberler yapılacağını söyledi.
Artık kendimi öldüreceğim.
Kimsenin gözünün yaşına bakmasını Gelenler çocukmam, gidenler de bunlar olan. Beşli çeteler doyacak, Bay Kemal onu seyredecek. Onların burnundan fitil fitil getireceğim. Kılıçdaroğlu'nun çıkışı sonrası C H P içinden o müteahhitlerle görüşen kim sorusuna yanıt aranıyor.
Bu adam on sene yaşar mı? Yaşamaz ha.
Önümüzdeki günlerde tartışılacak yeni gündemi emin olun bu. Kim ve ne mesajı veriyor Kılıçdaroğlu?
Hayır.
Oğlum ne yapayım? Bütün telefonu
Hmm.
Ziyaret etti.
pozisyonunu
Bir de
Buraya gel. Ha, bu, bu ne ya? Neredeyim ben?
Hangi dili öğrenmek istersin?
Ah, ölümsüz mü oldum lan?
Bunlar niye gitmedi lan?
İki farklı ilde Meral Akşener İstanbul'da, Bakan Nebati Isparta'da.
Korkudan bir şey mi diyemedin?
Bakanın ziyaret ettiği esnaf içinde işler kötü diyen yok paylaşılan görüntülerde.
Ha, arka adama değil mi o?
Akşener'in ziyaret ettiği esnaflardansa işler iyi diyen yok.
Ne olurdu? Ne oldu? Savaşın oldu. Ah, geri canlandım da. Lan Chica sen ölmemiş miydin? Evet. Sen beni öldürdün demek. Hayır, hayır, hayır. Sadece, sadece, hayır. Tamam. İntikamımı alacağım. Hayır. Ah, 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 ah. Biraz daha keseyim. Hayır, hayır. Hayır. Seni öldüreceğim. Hayır, hayır.
Isparta ziyaretinde esnaf
Neyse ben gireyim.
Bakanı.
Tamam. Şimdi şimdi ölümsüzlük büyüsüyle yapmaz mı?
Vallahi Allah
Hep utanıyorsun bakalım. Evet. Şunları öldürelim. Tamam. Beni şimdi.
Şimdi.
Oh bu. Lan aa, selam da size ne oldu lan? Onu ben şimdi ayağını keseceğim. Lan lan çık yapma. Hayır. Aa, bir tane de ben de. Seni keseceğim. Hayır Bonnie, hayır yapma, tamam öldüreceğim seni. Ah, ah, of. Bir tane de ben de keseyim. Keselim bunu. Tamam. Ama bir daha beni öldürme. Tamam. Keselim bunu. Tamam.
Bunu ölümsüz yapalım. Tamam. Freddy'yi de yapacağız. Evet. Freddy'yi de yapalım. Tamam. Ama sadece normal Freddy olsun. Oğlum bana da, bana da verin. Bana da.
Yatıracak mıyım buradan?
Mecbur yatıracağım.
Yok yatıracak mıyım? Ben çantada.
Gelmedi kartı ver bana.
Yok cüzdan da kart. Ben sana aldım diyorum vallahi.
Oh, döndüm. Evet. Öldüreceğiz. Aa, şöyle gideyim ya. Hop. Lan, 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 lan. Abi köşeye sıkıştım. Abi. Bonnie montu çıkar. Evet. Hayır. Aa. Bana keseceğim. Tamam. Şimdi ölümsüz yapalım. Nasıl? Yani şöyle. Ya ne oluyor? Ben kendimi öldürürüm. Tamam.
Bunu da yatırmam.
Ha. Ha, siz kimsiniz lan? Hayır. Size ne olmuş? Evet, bize ne oldu tamam. Şunu yatırın. Tamam. Lan, lan, lan yapmayın. Hayır. Hayır, bırakın beni. Hayır. Evet, bırakmayacağız. Evet, evet, evet. Hayır, bırakın beni. Tamam, tamam yapmayacağım. Şu testereyi getirin bana. Tamam. Şimdi ölmeye hazır mısın? Hayır, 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 hayır. Lan altındaki testere. Dur kesebilirim belki. Aa, ayaklarım. Aa! Aa! Lan yavaş da bu köpeği. Hayır gövdeme geliyor. Aa! Lan geldi. Hayır. Aa!
Ya ne oldu lan bunu?
Aa!
üç yüz binden fazlasıysa doğalgaz faturası
Onu ölümsüzlük getirin. Tamam.
Hayır bu değil. Bu değil. Siyah.
Aha.
Ah.
Amına koyayım bunu. Yok sana yok.
Teşekkür ederim.
Amına koyayım yok.
Şimdi ekip gidin insanları öldürelim. Tamam da ben neyle öldüreceğim? Sen de testere alacağım.
Benim gerçek hayatım bu. Bu kadar. Bir kova bir
Tamam. Gelin insanları öldürelim. Tamam.
Sevda içine ömrünü gençlik sıkıntısıyla geçirdi. İyi bir yaşam sürmek bir yana çocuklarını bile okutamadı. O yalnız değil. Aile Bakanlığı'nın verilerine göre on bin dört yüz doksan sekiz aile çocuklarının öz bakımını bile yapamayacak durumda.
Alo.
Okul heyecanını yaşaması gereken çocuklar içinde.
Benim çocuğum okulu neden bıraksaydı? Hayat şartlarını görüyor çocuk. Diyor ki benim çalışmam lazım. Ben anneme yüküm diye bakıyor çocuk. Eğitimi bırak.
Hadi gidelim. Neyse be. Hayır, hayır, hayır. Şu kalbini çıkarayım.
Yok yok yok.
Yüz kalbini kalbini
Evet.
Sekiz evde vardı.
Yok ya. Ben size gelin dedim, ben
Merhaba. Lan sen kimsin lan? Ben camdaki adam. Hem. Tamam. Camdaki adamsın sen değil mi? Evet. Şimdi bu senin son camın olacak.
Hayır, ben bir çocuk, bir çocuğum. Ne? Çocuk mu? Evet.
Ya karnının içine
Hayır.
Şu anda işsiz de kalacak yani.
İşsizlik maaşı yetecek mi bunlara?
Yetmez.
Bir de utanmadan, sıkılmadan.
Anne. Hakkını lanet olsun. Hmm. Gidin. Lan beni ezdiniz. Bana ne oldu lan, neyse. Roxy. Efendim. Ya oğlum nerede?
Yani düzgün paramız var, iş bulmak zor. Sigortanın zamanı
Ya oğlum neredeler ya? Ben çocuğum ya. Keşke kör olmasaydım. Ne oldu, bir tane yeşil var.
işimize de el koyuyorlardı.
Abi ya.
Yemek yemeye çalışsan on beş dakika izin bile
Keşke yeşil şey olmasaydım. Kör olmasaydım ya.
Aslan dönerciden sonra
Aa, yeter. Öldür şunu.
Şey,
Pına pına pına. Bye bye.
Verilerine göre.